Ege Denizi açıklarında bir Fransız gemisi ve bir Türk gemisi çarpışmıştı. Olayın ardından Türkiye Cumhuriyeti soruşturma başlattı. Fransız gemi kaptanının Türkiye'de yargılanmasına Fransa'nın şiddetle tepki göstermesi sonucunda Türkiye'nin gerçekleştireceği hamleler merak konusuydu. Yeni kurulmuş bir ülke olan Türkiye'nin Lahey Adalet Divanı'nda Fransa'ya karşı vereceği bir bağımsızlık dersi ve uluslararası arenada kazanılan bir zafer olan Bozkurt Lotus Davası. Tarihler iki Ağustos bin dokuz yüz yirmi altıyı gösterdiğinde Kuruçeşme'den Mersin'e gitmek üzere hareket eden Türk bayraklı bir kömür ticaret gemisi olan Bozkurt isimli gemiyle Beyrut'tan hareket edip İstanbul'a doğru yola çıkan Fransız bandıralı Lotus gemisi Ege Denizi açıklarında Midilli Adası yakınlarında yirmi üç otuz sularında çarpıştı. Çarpışmada maalesef sekiz Türk vatandaşı hayatını kaybetti. Çarpışma sonrasında batan Bozkurt gemisinden aralarında gemi kaptanının da bulunduğu on Türk vatandaşını kurtaran Lotus gemisi üç Ağustos'ta İstanbul limanına geldi. Yaşanılanlar üzerine Türkiye derhal soruşturma başlattı ve soruşturmanın neticesinde de Lotus'un kaptanı olan Jean Desmons ile Bozkurt gemisinin kaptanı Hasan Bey dikkatsizlik ve tedbirsizlik nedeniyle ölüme neden olmak suçlarından tutuklandılar. Ancak yüzyıllardır kapitülasyon ayrıcalıklarına alışmış olan Fransa adeta ayağa kalkarak bu kararı çok sert bir notayla protesto ederek Türk mahkemelerinin açık denizde meydana gelen bir kaza nedeniyle yabancı bayraklı bir gemi kaptanını yargılayıp cezalandıramayacağını ileri sürdü ve Demons'un serbest bırakılmasını istedi. Savcı Cevat Hulusi Bey karardan önce Türkiye'nin bu davada yetkili olduğunu şu cümlelerle ifade etmişti. İnkılabın ilk hedefi adli bağımsızlığa engel olan kapitülasyon kabusunu atmak oldu. Lozan'daki murahhaslarımızın teklifleri genelde uygun görüldü. Bugün Türkiye yargı konusunda tabii ki bir Fransa ve bir İtalya ve İsviçre gibi medeni ve ilmi bir tam bağımsızlık sahibidir. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç yılında kapitülasyonları kaldıran genç Türkiye Cumhuriyeti, vatandaşlarının etkilendiği bu olay karşısında yargı bağımsızlığını kullanmaya çalışırken, Fransızlar hala kapitülasyonlardan kalma adetlerini diretmeye çalışmakta ve kapitülasyonlar kaldırılmamış gibi davranmaktaydı. Artık bu dava Türkiye için bağımsızlık ve egemenlik davası haline gelerek Türk-Fransız hukuk savaşına dönüşmüştü. Fransızların verdiği notayı reddeden Türkiye Cumhuriyeti konuyu Lahey Adalet Divanı'na götürmeyi teklif etti. Fransa'nın da kabul etmesiyle konu yirmi altı Aralık bin dokuz yüz yirmi altıda Lahey'e götürüldü. Lahey'deki dava sürecinde Fransa'yı Paris Hukuk Fakültesi profesörlerinden Monsieur Bestevant temsil ederken Türkiye'yi Adalet Bakanı Mahmut Esat Bey temsil edecekti. Konuyu Mahmut Esat Bey anılarında şu şekilde anlatmaktadır. Bir gün Atatürk beni yanına çağırdı. Meseleyi bir daha izah etmemi istedi. Anlattım ve sözlerimi şöyle tamamladım. Paşam, Lahey'e Adalet Divanı'na gidelim. Kimin haklı olduğu orada meydana çıksın. Ben hakkımızdan eminim. Müsaade ederseniz davamızı ben müdafaa edeyim. Kaybedersem bir daha memlekete dönmem. Fakat kazanacağız. Hem Adalet Divanı'nın önüne gitmeden Fransızların dediğini yapacak olursak Fransız devletinin tehditleri karşısında boyun eğmiş olacağız. Bu da onlara diğer meselelerde aynı tehditleri ileri sürme cesareti verecektir. Halbuki Lahey Divanı'na gidersek davayı kaybetsek dahi şeref ve haysiyetimiz zedelenmez. Zira milletler arası bir mahkemenin hükmüne uymak şerefsizlik değil, bilakis büyük bir şereftir. Bu sözler üzerine Atatürk bana güle güle git, kazanacaksın. Kazanamasan bile memleket seni bağrına basacaktır dedi. Dava ile çok yakından ilgilenen Mahmut Esat Bey, Fransızlarca tahkimname metnine eklenen Türkiye ikinci Kaptan Demons'u tevkif etmekle milletler arası hukuka uygun hareket etmiş midir sorusunu, Türkiye ikinci Kaptan Demons'u tevkif etmekle milletler arası hukuka aykırı hareket etmiş midir şeklinde değiştirilmesini sağlayarak ispat yükünü Fransızlara yüklemiştir. İşte Mahmut Esat Bey'in bu hamlesi davanın kazanılması için büyük bir öneme sahip olacaktı. Fransızlar görülen davada Lozan'da imzalanan İkamet ve Adli Salahiyet Sözleşmesi'nin on beşinci maddesine göre Türk adliyesini bu davaya bakmasının uluslararası hukuk kurallarına aykırı olduğunu, açık denizlerde işlenen suçların geminin bayrağını taşıdığı ülke tarafından görülmesi gerektiğini savunarak davaya Fransız mahkemelerinin bakabileceğini ve yapılan usulsüzlük nedeniyle de Türkiye'nin gemi kaptanı Monsieur Jean Demons'a tazminat ödemesi gerektiğini savunuyordu. Türkiye, Fransızların davada ileri sürdüğü tezleri bir bir çürütmeye başladı ve Türkiye, yargılanma esnasında uygulanan Türk Ceza Kanunu'nun İtalyan Ceza Kanunu'ndan alındığını, dolayısıyla uluslararası hukuk kurallarına uygun olduğunu ileri sürerek Lozan'da imzalanan İkamet ve Adli Salahiyet Sözleşmesi'nin on beşinci maddesiyle çelişmediğini ortaya koyacaktı. Ardından Türkiye, çarpışma sonucunda batan Bozkurt gemisinin bayrağını taşıdığı Türkiye Cumhuriyeti'nin bir uzantısı olduğunu, Bu nedenle de Türk mahkemelerinin sanıkları yargılama hakkının bulunduğunu, ayrıca açık denizlerde gerçekleşen çarpışmalardaki ceza soruşturmalarının sadece geminin bayrağını taşıyan ülke mahkemelerince yapılacağına dair uluslararası bir hukuk kuralının olmadığını söyleyerek sekiz Türk vatandaşının ölümüne sebep olan Fransız kaptanı yargılama yetkisinin olduğunu belirtiyordu. İki tarafın da tezlerini dinleyen Lahey Adalet Divanı en sonunda yedi Eylül bin dokuz yüz yirmi yedi tarihinde Türkiye'nin tezini kabul ederek hayali Fransız toprağı sayılan Lotus gemisinin hayali Türk toprağı sayılan Bozkurt gemisine verdiği zarar nedeniyle Türk adli makamlarının bu olayı soruşturmaya, suçluları yargılamaya yetkili olduğunu kabul etti. Ayrıca tahkimnamede belirtilen maddeler gereğince Türkiye'nin uluslararası hukuk ilkelerine aykırı hareket etmediğini, dolayısıyla Monsieur Demans'a da tazminat ödemesine gerek olmadığını belirtti. Davayı kazanmamızla birlikte kapitülasyonları devam ettirmek isteyen batılı devletlerin bu niyetleri ve umutları Bozkurt Lotus davasıyla birlikte sona erdi. Bu dava ile birlikte divana karşı duyulan güvensizlik ortadan kalkmış ve Türkiye uluslararası toplum tarafından eşit bir üye olarak kabul edilmişti. Kazanılan bu başarıdan dolayı da Atatürk Mahmut Esat Bey'e Bozkurt soyadını vermişti. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.